Tırmanma heyecanı Buharkent'te yaşandı. Ege Otomobil Sporları Kulübü EOS tarafından iCrypex ve Buharkent Belediyesi destekleriyle düzenlenen AVIS 2023 Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nın 4. yarışı 29-30 Temmuz tarihlerinde 5 ayrı kategoride 31 sporcunun katılımıyla Aydın'ın Buharkent ilçesinde gerçekleştirildi. Sporcular 29 Temmuz Cumartesi Buharkent Meydanı'ndaki seremonik startla yarışa başladılar. 30 Temmuz Pazar günü 7.59 kilometre uzunluğundaki parkuru ikişer kez çıktıktan sonra yine Buharkent Meydanı'nda finish podyumuyla sezonun 4. ayak yarışlarını tamamladılar. Sevgili seyirciler, sıra Buharkent tırmanmada en katılımın yüksek olduğu kategoriye geldi. Kategori 4'te 7 sporcu kayıt yaptırdı. Bunlar 76 kapı numarasıyla Castrol Ford Team Türkiye takımından Ant Sunman, GP Garage My Team takımından 71 kapı numaralı Evo 4 Racing Team pilotu Sinan Soylu, Ülkü Motorsport takımından 72 kapı numarasıyla yarışan Ümit Ülkü, bir diğer GP Garage My Team takımında yarışan Cem Yalın, diğer Ülkü Motorsport takımından 74 kapı numarasıyla yarışan Ayhan Germirli, yine Ülkü Motorsport'tan 75 kapı numarasıyla yarışan Cem Yudulmaz ve son olarak 80 kapı numarasıyla yarışan Neo Motorsport takımından Kübra Denizci Keskin kategori 4'te mücadele ettiler. Ülkü Motorsport takımının hem direktörü hem de pilotu olan tecrübeli milli sporcu Ümit Ülkü, Mitsubishi Lancer Evo 9 otomobiliyle günün ilk çıkışında 5 dakika 8 saniye 20 saliselik zamanıyla etabı 3. sırada tamamladı. Dile kolay 12 şampiyonluğu bulunan Ümit Ülkü bu sezon 13. hatta 14 veya 15. şampiyonluğa ulaşmak için çok yoğun çalışıyor. Fırsat buldukça kondisyon çalışması yaparak yarışlara hazırlanıyor. Bu sezon hem tırmanmada hem de pist şampiyonasında iki farklı şampiyonada şampiyonluk için mücadele ediyor. Hedefi bu sene 3 kulvarda da şampiyon olmak. Hatta takımı Ülkü Motorsport'u da şampiyon yapmak. Ancak bu sezon tırmanma ve pistlerde kullandığı Mitsubishi Evo 9 otomobiliyle bazı problemler yaşayınca önemli puanları kaçırdı. Hem tırmanmada hem de pistte kullandığı otomobil biraz yorulmuş olsa gerek, bazı yarışlarda aksaklıklar yaşadı. Bu yarışa dönecek olursak Ümit Ülkü günün ikinci çıkışında 5 dakika 2 saniye 20 salise zamanı imza atarak günü podyumun 3. basamağında tamamladı. Her çıktığı yarışlarda mutlaka podyum başarısı elde eden Ümit Ülkü henüz hiçbir şey bitmiş değil. Daha önümüzde yapılacak çok yarış var. Biz elimizden geleni şampiyonluk için yapacağız dedi ve yarış sonrasında görüşlerini bizimle paylaştı.
Öncelikle burada yarışmak, hani insan kendi memleketine yarışmak ayrıca güzel bir duygu. Fakat yurt dışında olduğum için, yoğun da bir iş programı olduğu için gelip antrenman yapamadım. Onun tabii parkurun da diğer Türkiye'deki diğer tırmanma parkurlarına göre en uzun parkur. 7,5 kilometreden uzun bir parkur. Dolayısıyla hem ezberlemek hem de çalışmadığımız için onun bir dezavantajını yaşadım. Ona rağmen best time'a bir saniye kaldı işte. Bir de dünkü antrenmanda kalkışta bir aks problemi yaşadık. O yüzden antrenman yapamadığımın da bir dezavantajı oldu. Fakat parkur çok güzel. Biraz çakıl ve taşların kayganlaştırması riski arttırsa da çekişmeli, heyecanlı, zevkli bir parkur. Dolayısıyla biz bu haftayı da yine puanlarımızı alarak tamamladık.
Kategori 4'te üçüncülüğün sahibi Ülkü Motorsport'tan kanatsız Evo'suyla Ümit Ülkü.